Kurucu ortağı. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Perihan Hanım, merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Zor günlerden geçiyoruz, çok oynak günlerden geçiyoruz. Birazcık en azından TL tarafındaki iyileşme ve en azından kur tarafındaki yükselişin sona ermesi birazcık nefes aldırdı ama tabii isteğimiz bunun devam etmesi ve bir noktada bir yerde dengelenmesi. Tolga Bey, dengelenmesi demişken dün Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nebati'nin açıklamalarını mutlaka takip etme fırsatı bulmuşsunuzdur. Kendisi de aslında aynı şeyi söyledi. Yani kurda bu düşüşün devam etmesini bekliyorum. Çok ciddi derecede bireysellerin DTH'lardan Türk lirasına dönüş talepleri var ve ben bu taleplerin devam edeceğini düşünüyorum. Kurda geri çekilme devam edecek ama bir noktada dengelenecek dedi. Aynı fikirde misiniz? Yani alınan bu yeni kararlarla birlikte hakikaten DTH'larda gözle görülür bir çözülme sağlayacak mıyız? Size göre hane halkı ikna olacak mı? Ne dersiniz? Ve kurdaki bu geri çekilmenin devam etmesini bekliyor musunuz?
Aslında Perihan Hanım, hep sizle yaptığımız programlarda bizim sıkıntımız neydi? Volatilitenin, dalgalanmanın çok yüksek olmasıydı.
Hı hı.
Gerçekten hem hane halkımız hem reel sektör şirketlerimiz bundan çok müzdaripti. Şu anda geldiğimiz noktada ve seviyenin çok yükselmesi, yani 18'lere gelen bir dolar kuru ve 20'yi vuran bir eurodan bahsediyoruz. Şimdi bu yeni çıkartılan ürün aslında bir finansal mühendislik yapıldı.
Evet.
Financial Engineering dediğimiz bir finansal ürün, bir yapılandırılmış ürün sunuldu bize. Ben bunu olumlu görüyorum. Neden olumlu görüyorum? <clears throat> Sonuç itibariyle bizim en büyük sıkıntımız olan yüksek kur bir şekilde 12.50 seviyesine geldi. Bu olumlu. Şimdi bundan sonra sizin söylediğiniz gibi dalgalanmanın azalması gerekiyor. Fakat yani sorunun ana sebeplerini çözecek bir hamle mi? Bence değil. Şimdi şöyle bir toparlayayım isterseniz. Bize önerilen şu, burada iletişimde de ben bazı sıkıntılar görüyorum. Yani hele dün akşam, dün gece gerçekten kafalar çok karışmıştı. Şimdi söylenen neydi? Hazinenin bir garanti vereceğiydi. Bu %14 politika faizinin üzerine <clears throat> eğer dolar kuru artarsa hazinenin bu aradaki farkı kapatacağı yönünde bir ürün geliştirilmişti. Ama biz akşam ne gördük? Merkez Bankası'nın bir tebliğini gördük. Merkez Bankası'nın tebliği bu arada çok detaylı. Gayet güzel bir tebliğ ve anlatıyor. Şimdi kafalar şurada karıştı dün akşam. Merkez Bankası diyor ki döviz tevdiat hesaplarından diyor, eğer 20 Aralık'ta döviziniz varsa bu parayı siz TL'ye döndürün, dönüşüm oranından döndürün diyor. Yani hangi gün, hangi tarihte veya yarın döndürürüz mesela, yarınki kurdan o dönüşüm oranından bu tutarlar dönülecek ve 3 ay, 6 ay, 9 ay, 12 ay vadelerde siz bunu değerlendirebilirsiniz. Aynı o ilk konuşulduğu gibi dolar kuru diyelim 10'dan <coughs> 13'e çıktı.
%30'luk bir artış var. Diyelim %10, %14'te şey vardı, politika faizi. Aradaki o %16'lık kısmı burada Merkez Bankası karşılıyor. Şimdi bir anda kafalar acaba bu farklı bir ürün mü diye düşündük.
Hı hı.
Fakat Bakan Bey'in dün akşam yaptığı açıklama hala kesin olmamakla birlikte büyük ihtimalle bu şekilde. Tek bir ürün var. Bu normal döviz tevdiat hesaplarına eğer TL'ye dönerseniz 20 Aralık'ta sahip olduğunuz döviz hesapları TCMB aradaki farkı kapatıyor, karşılıyor. Ama eğer TL mevduat yapıyorsanız bu yeni üründe <coughs> buradaki aradaki farkı hazine kapatıyor. Şimdi şöyle de bir fark var benim gördüğüm. TCMB'nin sunduğu tebliğde eğer vadeden önce bozulursa herhangi bir ana para kaybı söz konusu değil gibi gözüküyor. Yani siz eğer kur 10 iken 100 bin liralık bir şey yaptınız, işlem yaptınız ve kur 9'a düştü. Şimdi Merkez Bankası diyor ki o zaman tamam diyor, sizin o ne kadarlık bir şeyiniz, ana paranız varsa vadeden önce bunu ben size veririm diyor. Ama hazinenin o gelen üründe yazıda şöyle bir şey vardı. Vadeden önce bozulursa bu diyelim 10'dan 9'a düştü. 100 bin lira olarak değil 90 bin lira olarak alınacak. Şimdi bu bence 12.50'yi gören kurda başarıya ulaşmış gibi gözüküyor. Yani benim gördüğüm bu. Ama bu kısa vadeli bir zaman kazanmış olduk açıkçası. Ki buna ihtiyacımız vardı çünkü sürdürülemez bir noktaya gidiyordu. Fakat burada çok farklı riskleri de ben görüyorum açıkçası.
Ne gibi riskler görüyorsunuz peki bu noktada Tolga Bey?
Ya şimdi burada birincisi enflasyon. Yani bu bizim ana sebebimiz neydi?
Hı hı.
Fiyat istikrarıydı. Yani biz fiyat istikrarının sağlanması Merkez Bankası'nın ana görevi olarak biz biliyoruz zaten. Şimdi bu ürün açıkçası şu anda bir frenleme yaptı. Fakat %50'nin üzerinde olan bir üfeden bahsediyoruz. Takip etmişsinizdir. Dün Almanya'da doğalgaz fiyatları tarihin en yüksek fiyatına ulaştı.
Doğru.
Yani enerji fiyatları önümüzdeki dönemde kışa giriyoruz. Arz sıkıntısı var Avrupa'da. Artı işte Ukrayna-Rusya gerginliği bu enerji maliyetlerini yukarı çekiyor ki Brent petrol de keza dün yukarı 70-75 dolar seviyesine yaklaştı bir kere daha. Şimdi enflasyon üzerindeki bizim ana sorunumuz fiyat istikrarıysa bu ürün buna bir çözüm müdür? Kısa vadede belki şey yapıyor, o sıkıntıyı, stresi azaltıyor ama esas çözüm bu değil. Yani bununla beraber bu kazanılmış zamanda mümkün olduğunca enflasyonu azaltıcı önlemler alınması lazım ama ben açıkçası bunu şu anda göremiyorum. Yani çünkü neden göremiyorum? O bir parasal sıkılaşmaya giderken bütün dünya, biliyorsunuz merkez bankaları faiz artırıyor. Geçen hafta Fed'i gördük. Seneye 3 tane faiz artışı olacak en aşağı Amerika tarafında. <coughs> Biz bu önlemlerle aslında bir parasal genişlemeye gidiyoruz. Yani sonuç itibariyle burada o hazinenin üzerine binen bir ek yük var. Bunun şeyi nedir belli değil. Eğer kur şu anda 12'lerde, bakın 12'de olan kur sonuçta belli bir süre sabit gidebilir ama iki ülke arasındaki enflasyon farkı, faiz farkına baktığınızda iktisat teoremi olarak bir şekilde bu kurun tekrar yukarı gitmesi lazım. Sıkabildiğiniz kadar sıkarsınız ama bir yerde bunun yukarıya gitmesini engelleyemezsiniz. Şimdi hal böyle olunca
Yani olay bizden geçer ve yurt dışı riskine döner. Yani yurt dışından kaynaklı artık yükselişler görebiliriz diyorsunuz. Değil mi?
tabii siz tamam iş tarafı kendi risklerimizi biz elimine ettik ama biliyorsunuz iki ülke arasındaki para biriminin değişimine etki eden çok farklı faktörler var.
Hı hı. Ki başında enflasyon gelir, iki ülkenin enflasyonu gelir.
En önemlisi
Hı hı.
enflasyon, iki ülke arasındaki faiz oranı farkları. Şimdi biz neden bahsediyoruz? Önümüzdeki sene FED sıkılaşmaya gidiyor ve 3 tane faiz artırımı yapacak diyoruz.
Hı hı.
Ben şimdi hep şey diyordum yaz aylarında, sonbaharda işte kışın rüzgarlar sert esebilir diyordum. Ama açıkçası böyle bir kasırga olacağını tahmin edememiştim. Gerçekten kasırgaya döndü. Çünkü volatilite Türk lirası, TL dolar volatilitesi %61'i geçti Perihan Hanım. Yani bu korkunç bir rakam. Bu ne demek? Opsiyon piyasasında şu anda işlemler geçemiyor. Yok. Şimdi enflasyon birinci risk benim gördüğüm ve burada bunu nasıl indirecekler açıkçası çok emin değilim. Çünkü önümüzdeki dönem maalesef bir sarmala girme riski var. Eğer önümüzdeki dönem bu %20'ler TÜİK enflasyonu biliyorsunuz ama %40, %50'ler olduğunu düşünüyorum. Bu enflasyon %70, 80, 90'lara gitme ihtimali çok yüksek. Şimdi öyle olunca o zaman tamam kur tutuldu, TL mevduatlarda da bir şekilde bir güvence sağlandı. Ama sonuçta sorunun ana kaynağı demin söylediğim gibi enflasyon. Bu nasıl yani hane halkını en fazla ilgilendiren kısım bence burası. Hayat daha da zorlaşabilir. Ama hani ilk etkisi çok pozitif ve bence gerçekten şapkadan tavşan çıkartıldı. Güzel bir ürün çıktı. Görüşüm bu. Ama önemli olan Merkez Bankası'nın iyi bir iletişim yapması lazım. Mesela dün akşamki iletişim çok kötüydü. Yani kafalar çok
Çok yani evet, hepimizin kafası karıştı. Bir de bir noktada ile ilgili çok soru alıyorum. Onu da sormak istiyorum sizlere şimdi Tolga Bey. Özellikle şimdi bu Merkez Bankası tarafından dün açıklanan tebliğe baktığımızda 20 Aralık 2021 tarihinde işte elinde ABD doları, euro veya İngiliz sterlini bulunduranlar diye başlayınca cümle haliyle şimdi herkesten şu soru geliyor. Yani işte 21 Aralık'ta biz dövizimizi bozduysak ne olacak ya da işte aldıysak ne olacak? Biz bundan yararlanamayacak mıyız gibi ciddi bir kafa karışıklığı var. Birinci mesele bu. İkinci mesele de bu uygulanan aslında uygulamadan bir kez mi faydalanabileceğiz diye çok fazla soru geliyor. Yani ben işte 3 ay boyunca bağladım bu sisteme paramı.
Ki minimum 3 ay olacak çünkü. Sonrasında çıktığımda bir kez daha giriş yapamıyor muyum diye çok fazla soru geliyor. Burayı da bir açmak lazım sanırım. Burada çok kafa karışıklığı oldu.
Şimdi hemen söyleyeyim. İlk konuşmama başlarken o iki tane farklı konu var diye girmiştim. Yani sanki iki farklı ürün varmış gibi algıladık açıkçası.
Ya bir hazine tarafı, bir Merkez Bankası tarafı, doğru mu?
Evet. Şimdi iki farklı alan var.
Hı hı.
Birisi hazinenin garantisi, birisi Merkez Bankası'nın garantisi. Anladığımız bu. Merkez Bankası tebliği de yayınladı. Orası daha kesin. Şimdi Merkez Bankası'nda eğer siz 20 Aralık tarihi itibariyle bankalarda bir döviz tevdiat hesabınız varsa bu Merkez Bankası'nın bu garantili ürününden yararlanabiliyorsunuz. Tek sefer olmak üzere. Yani eğer siz bunu 21 Aralık'ta bozduysanız veya işte bugün bozuyorsanız bu üründen faydalanamıyorsunuz. Ama şimdi şöyle de bir garip bir durum var açıkçası Perihan Hanım burada. Ve tamam, bunu bir kenara koyalım. Tamam. Diğeri ise bakana dün akşam soruldu bu soru. TL eğer tamam TL mevduatlar, biz şimdi ne düşünüyorduk? Buradaki sıkıntı TL mevduatların erimesi. Hani diyorduk ya vatandaş paramız pul oldu.
Hı hı.
Bunu <coughs> korumak amaçlı yapılan bir girişimse bu. TL mevduat sahipleri bundan yararlanamayacak mı sorusu gündeme geldi. Bakanın dediği şu, biraz yuvarlak bir cevap verdi açıkçası dün akşamki konuşmada. Ama bizim algıladığımız şu, eğer TL mevduatınız varsa bu üründen yine faydalanabiliyorsunuz.
Bir kere mahsus değil dedi.
Ve bir kereye mahsus değil, eğer birden fazla da bunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama aradaki farklar nedir? İşte bir kere Merkez Bankası garantisinde bir kere dönülüyor ve vadeden önce bozulursa herhangi bir ana para riski söz konusu değil. Çünkü dönüşüm kurundan, özür dilerim, vade sonundaki kurdan hesaplama yapılıyor. Yani 100 bin liranız varsa 100 bin lira alıyorsunuz ama faizden yararlanamıyorsunuz. Hazine garantili olanda ise vadeden önce bozarsanız ve kur aşağıya giderse burada ana para riskinin söz konusu. Yani biraz işte bu biraz kafaları karıştırdı dün ama tek bir ürün olarak düşünsün herkes. Yani ürün şu, bir şekilde sıkıntı şu, diyelim ki 20'sinden sonra 21, 22 ben bugün dövizimi bozdurdum. Tamam, dövizimi bozdurdum ve TL'm var.
Hı hı.
Şimdi ondan faydalanamayacak mıyım? Şimdi dediğim gibi bu sefer de hazinenin garantisini verdiği bir ürün söz konusu. Gidip oradan da faydalanabilirim. Yani açıkçası hani TCMB'nin ben bunu bir şöyle olarak düşünüyorum. Çünkü %62 olan bir dolarizasyon olduğu için haliyle bu dolarizasyonu kırmaya çalışıyorlar ve haklı olarak bunu yapıyorlar ve direkt hedef gösterdiler. Yani o bankada dövizi olan o hesapları bir şekilde TL'ye döndürmeye çalışıyorlar. Yani çok büyük bir farkı yok aslında. Yani 22'sinde de dövizinizde bozdurduysanız o zaman gidip TL mevduattan alırsınız ama tabii şöyle bir gerçek var. O 18'den 12'ye olan düşüş, o eğer onu yediyseniz o darbeyi, o tabii artık Maalesef <laughs> geçmiş olsun diyeceğiz.
Orada geçmiş olsun diyorsunuz yani.
Yapacak bir şey yok.
Bu arada ilk müdahalenin büyüklüğü geldi Merkez Bankası tarafından. Hep konuşuyorduk bunu. Şimdi müdahale oldu. 2 hafta sonra net rakamı Merkez Bankası bizlerle paylaşacak diye 844 milyon dolar olduğu açıklandı. Merkez Bankası demişken şimdi döviz tevdiat hesapları noktasında Merkez Bankası giriyor devreye. Diyor ki aslında dövizde kalmanıza gerek yok, dövizinizi bize getirin ve TL tarafına geçin, arkanızda güvence olarak ben varım diyor. Peki bunun Merkez Bankası rezervleri noktasında hani olumlu bir katkısı olur mu Tolga Bey?
Yani şimdi beklenen o zaten. Aslında hani güzel bir hareket bu.
Hı hı.
Neden?
Hı hı.
Birincisi Merkez Bankası'nın eğer döviz tevdiat hesapları bozulursa rezervleri artacak. Artı <coughs> biz hep neden şikayet ediyorduk? Bizim mevduatlarımız, TL mevduatlarımızın vadesi bir aydır. Yani 3 ay 6 ay yapan çok azdır. Bankalar hep bundan şikayetçiydi. Bankalar için de iyi bir şey bu. Çünkü uzun vadeli kredi veriyorlardı. Kısa vadeli mevduat topluyorlardı. Eğer vatandaş gerçekten bunu 3 aya çekerse vadesini, bu açıkçası hem vadenin uzaması açısından bir fayda sağlayacak. İki, demin sizin söylediğiniz bu dolarizasyon anlamında Merkez Bankası'nın rezervleri en son rakamlara göre hatırlarsanız eksi 38 milyar dolar civarındaydı. Yani 138-135 milyar dolarlık bir brüt rezerv vardı. Buradaki zorunlu karşılıklar çıktığınca 20 milyar dolarlara geliyorduk ve 60 milyar dolarlık swap'ı da düştüğümüzde eksi 40 milyar dolara geliyorduk. İnşallah hani burada bir iyileşme olur ama yani dediğim gibi görmemiz lazım. Ben çünkü vatandaşın bu sisteme güvenmesi lazım. Yani güvenip bu döviz tevdiat hesaplarını bozması gerekiyor. Hani ne olur ne olmaz sorusu açıkçası zor bir şey soru. Ama ben adım olarak güzel bir adım olduğunu ve zaten bunu kurdan görüyoruz. Fakat önümüzdeki dönemde bu enflasyon baskısının ana sorunun hala gündemde olduğunu da belirtmek istiyorum. Bir de eğer zamanımız varsa bu ihracatçılar için olan bir ürün var biliyorsunuz. Ondan da bahsetmek isterim.
Hem ondan bahsedelim Tolga Bey. Bir de parantez açalım. Gram altın yatırımcısı çok fazla soru yöneltiyor bana. Biz ne olacağız diye. Hani biz paramızı dövize değil götürüp hani dövize yatırmadık. Dövize yatırmamak için gittik gram altın aldık ama bu durumda biz korunmuyoruz diyor. Dün aslında baktığımızda Sayın Nebati'nin açıklamalarında da yani altın yatırımcısına da bir çağrı vardı ve onunla ilgili farklı enstrümanlar konusunda da çalışıyoruz dedi. Yani hem bunu ithalatçı ve ihracatçı açısından hane halkı tarafından da gram altın yatırımcısı tarafından da bir değerlendirmek lazım aslında Tolga Bey.
Şimdi ya şöyle, dün sabah biliyorsunuz VİOP tarafı çok sıkıntılıydı. Yani neden sıkıntılıydı? Piyasa açıldığında hem dolar TL hem de gram altın yatırımcıları Bir anda sabah bir geldiler, neyi gördüler? Negatif, eksi teminatları gördüler. Yani eksi bakiyeden dolayı teminat tamamlama.
Tolga Bey, görmüşsünüzdür. 3.65'ten, 6'dan, 8'den falan işlemler geçti marjlar açıldığı için. İnanılmazdı yani.
Yani açıkçası biliyorsunuz yani biz VOB'un kuruluşunda da ben görev almıştım.
3.60'lardan 400 küsür kontrat işlemler geçmiş. Evet, evet.
Yani o tarihten beri ben açıkçası böyle bir marj görmedim. Yani hiç denk gelmedi.
Görmediniz değil mi? Hı hı.
Yani 3 dediğiniz gibi 3.65 ve yukarıda da 18 vardı. Dolar Türk lirasından bahsediyoruz.
Bu inanılmaz bir marj tabii, böyle bir şey olabilir mi?
Aralık vade. 3.65'ten yalnız tabii çok fazla işlem geçmemiş. Yani 500 477 adet 7.
477 kontrat, aynen, evet.
Bravo.
Hı hı.
O kadar geçmişti. Ama tabii şimdi bu neden oluyor? Şimdi birinci sıkıntı şu. Bu 9.25'te yapıldı biliyorsunuz bu açıklama. Biraz geç yapıldı. Ve haliyle orada kim koyduysa o aşağıya o emri bravo. Zaten her zaman olur bu. Alt tarafta bir long emir. En taban fiyatı bakın 18, marj açıldığı için %80'e çıkartıldı biliyorsunuz %10'dan.
Evet. Hı hı.
Marj açılınca bir anda 18'den alt taraf 3.65'e denk geliyor. Yani taban fiyata denk geliyor.
Biri tabana alış yazmış diyorsunuz yani aslında.
Tabii her zaman olur mu biliyorsunuz, taban tabana yazılır. Ama yetişmiş, bravo yani sonuç itibariyle. Çünkü %80 açılması 9.25'ten sonra oldu. Fazla işlem geçmedi ama yani dediğim gibi orada sıkıntı daha çok yani bu negatif bakiyeye düşme, geceden dolayı birdenbire o farktan dolayı birdenbire negatif bakiye düşme konusu.
Hı hı.
Ve şimdi şeye geleyim, TL gram olayına. Ben hep altında şunu söylüyordum. Dolar TL'de, özür dilerim, dolar, ons dolar altında çok büyük bir hareket beklemiyorum diyordum.
Hı hı.
Şimdi zaten o gerçekleşiyor. Bizdeki TL gramdaki yukarı çıkmasının sebebi de neydi?
Dolar TL.
Yukarı çıkmasının sebebi dolardaki artıştı. Şimdi haliyle bu geri gelince maalesef böyle bir şey geçerli. İhracatçı açısından da çok kısa söyleyeyim. VİOP'ta zaten nakdi ve fiziki teslimatlı sözleşmeler var. Ve ihracatçıların buna rağbeti belli oranlarda oldu şu ana kadar. Göreceğiz, bir aylık, 3 aylık ihaleler açacaklar. Bence o da olumlu ama bakıp takip etmek gerekiyor.
Takip etmek lazım diyorsunuz. Tolga Bey, çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için tekrar görüşmek üzere deyip.